Şimdi sizlerle birlikte yeni nesil mobilite kavramı acaba bize neler sunuyor? Bunları keşfedeceğiz. Öncelikli olarak yaz ayları geldi. Acaba denizlerde mobilite kavramı nasıl değişiyor? Buna göz atacağız. Aynı zamanda tabii ki mobilite kavramı artık yeni nesil otomobiller demek. Acaba burada neler gelecek hayatımıza? Hepsini keşfedeceğiz. Şu anda ben Galata Port'ta bulunan Doğuş Otomotiv Plus'a geldim. Burası Doğuş Otomotiv markalarının teknoloji alanındaki deneyimlerine ev sahipliği yapıyor. Kültür, sanat, teknoloji ve sürdürülebilirlik alanında bu deneyimler burada yaşanıyor. Şimdi biz de içeri gireceğiz ve bu deneyimi sizlerle birlikte yaşayacağız. Bakalım acaba hayatımıza neler katacak bu teknolojik gelişmeler, sizlerle birlikte keşfedeceğiz. Hemen içeri giriyoruz ve turumuz başlıyor. Mobilite kavramı denilince tabii ilk akla gelen ürünlerin başında elektrikli araçlar geliyor. Gerçekten gelişen teknolojiler sayesinde elektrikli araçlar her geçen gün üzerine koyarak ilerliyor ve bunun da son temsilcilerinden bir tanesi yanımda şu anda. Aracın özelliklerine geçeceğiz ama aslında değişen kavramdan da bence bahsetmek gerekiyor. Artık elektrikli araçlar birer teknolojik ürün haline dönüştü. Dolayısıyla tabii ki bizim radarımızda acaba ne gibi yenilikler var hep merak ediyoruz. İşte bunu burada keşfetme şansına eriştik. Şu anda yanımda Audi'nin son S U V modellerinden biri olan Q altı e-tron Quattro modeli yer alıyor. Zaten e-tron isminden şunu anlamamız gerekiyor. yüzde yüz elektrikli, doğuştan elektrikli bir araç olduğunu anlamamız gerekiyor. Tabii hemen özelliklerini ben size kısaca anlatayım. Bu aracın menzili altı yüz on dokuz kilometreye kadar ve aynı zamanda iki yüz seksen beş kilovatlık motorları bulunuyor. Ve tabii en önemli şeylerden bir tanesi de altyapısı aslında. sekiz yüz voltluk bir altyapıya sahip. Bu da şu anlama geliyor. Çok hızlı bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Yani şundan bahsediyorum. yirmi bir dakikada yüzde ondan yüzde seksene çok hızlı bir şekilde şarj olabiliyor. Tabii ki içinde şimdi size göstereceğiz ama çok yakın bir zamanda bu aracı biz yolda bir deneyimleyeceğiz. Acaba bize neler sunuyor hep birlikte göreceğiz. Ve aynı zamanda yanımda da Aerofoil modeli var. Yine o da e-tron bu arada. Yani elektrikli bir deniz oyuncağı diyeyim ben. Gerçekten yaz aylarında denizlerde geçirdiğimiz zamanı bize çok keyifli hale getireceğini düşünüyorum. Şimdi isterseniz biraz da Aerofoil'den konuşalım ama çok önemli bir konuğum var. Hemen konuğumuzu davet edelim ve onunla birlikte Aerofoil'de konuşalım. Şimdi yanımızda Doğuş Marine Services Direktörü Mustafa Bey var. Merhaba Mustafa Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Mustafa Bey, şimdi baktığımızda Audi markası geleceğe olan dönüşümünü, elektrikli olan dönüşümünü e-tron markasıyla sahiplendi. Ve bunu aslında farklı alanlarda görüyoruz. İşte biraz önce izleyicilerimizle de paylaştık. Q altı e-tron yanımızda ve aynı zamanda burada Aerofoil var. Aerofoil'den biraz bahseder misiniz?
Aerofoil'ler aslında Audi markasının e-tron'u geliştirirken ortaya çıkarttığı bir proje. Aerofoil de aslında e-tron'un gelecek vizyonunun denize yansıtılmış hali diye söyleyebiliriz.
Yeni nesil bir mobilite cihazı diyebiliriz aslında.
Kesinlikle otomobiller de artık birer mobilite cihazı haline dönüştüğü için de bu da onun denize yansıması olarak söyleyebiliriz.
Evet.
Aerofoiller aslında farklı modellerden oluşuyorlar. Üç temel farklı modelden bahsedebiliriz. Bunların en önemli özellikleri aslında en başta güvenlik ve stabilite.
Hı hı.
Onun üstüne de inanılmaz bir e, menzil ve hız performansı. Tabii bu e, aerofoil ile hakimiyetle değişebilecek türden, kabiliyetle birlikte değişebilecek türden e, şeyler. Örneğin performans modelinde çok daha yüksek süratlere erişebiliyorsunuz. Çünkü onun taşıdığı teknoloji Adventure modeline göre daha farklı. Onun fini Adventure'a göre daha agresif. Öyle olduğu için yaklaşık elli elli beş kilometrelik bir sürate çıkabildiğiniz su üzerinde inanılmaz.
Aha. İnanılmaz. Evet.
Ve yaklaşık iki saatlik bir şarjla kırk kilometrelik bir menzile de sahip olduğunuz bir üründen bahsediyoruz.
Yani hiç de az değil bu arada menzil, değil mi Mustafa Bey?
Tek Kesinlikle. İşte biraz önce bahsettiğimiz bu Audi'nin e-tron'u oluşturduğu, e-tron'u yarattığı mühendisliğin tamamen bu yepyeni bir performans oyuncaklarına aktarımıyla ortaya çıkan bir durum. Biz de gerçekten aynı e-tron e, özelliklerini denizde güvenli bir şekilde insanların kullanımına sunacak şekilde elimizden geldiğince onlarla buluşturmaya gayret ediyoruz.
Gerçekten çok heyecan verici Mustafa Bey. Şimdi ben de buradan Tekno Hayat izleyicilerine bir söz vereyim. Ee, çok yakın dönemde Aerofoil'i mutlaka denizde biz de bir deneyimlemek isteriz. Bakalım becerebilecek miyim ben de bilmiyorum yani bu arada.
Ya muhakkak deneyin. Çünkü işin eğlenceli tarafı öğrenme faslı bence. Öğrendikten sonra da keyfini çıkartıyorsunuz. Eğlence ve keyif diye iki bölüme ayırabiliriz bunu. Ben önce çok eğleneceğinizi, sonra da hem menzille hem süratle de çok keyif alacağınızı düşünüyorum. Burada önemli bir konu var. Bence onu da muhakkak dile getirmekte fayda var. Bu tür oyuncaklar güvenli kullanılması gereken şeyler. Biz otomotiv tarafında trafik hayattır diyerek otomobildeki, otomobil konusundaki farkındalığı yukarıya doğru taşımaya çalışıyoruz.
Evet.
Özellikle deniz üzerinde bu tür oyuncakların veya bu tür ürünlerin kullanımında da bir o kadar dikkatli olmakta fayda var.
Kesinlikle.
Keyfini çıkartırken bir, aynı zamanda da dikkatli bir şekilde seyir yapmak en önemli önceliklerden bir tanesi olmak durumunda.
Zaten siz de biraz önce vurguladığınız e, stabilite ve güvenlik dediniz. Bunlar ön planda. Gerçekten stabilite olmadan güvenlik de olmaz. Dolayısıyla teknolojiyle beraber, yeni nesil teknolojilerle beraber bunu deniz üstünde görmek, özellikle bu tip ürünlerde görmek çok keyifli. Şimdi ben tabii e, konuyu da size getirmek istiyorum biraz da. Doğuş Marine Services olarak evet bu ürünü getiriyorsunuz ama tabii pek çok farklı alanda da pek çok farklı Yaptığınız operasyonlar var, servisler var. Bunlardan da bahseder misiniz acaba biraz?
Doğuş Marine Services iki bin yirmi bir yılında e, faaliyete başladı. Biz Doğuş Otomotiv çatısı altında görev yapıyoruz. Doğuş Otomotiv'in otuz yıllık bilgi birikimini aslında denizcilik sektörüne aktarmak amacıyla, vizyonuyla yola çıktık. Adımızda olduğu gibi aslında kuruluş amacımız servis hizmetlerini sunmaktı. iki bin yirmi bir yılında Göcek'te hem bir hangar hem de bir e, satış ofisi olmak üzere başladık. Onu e, Didim ve Bodrum ofisleri takip etti. Burada tekne ve denizcilikle ilgili tüm ihtiyaçları karşılayacak şekilde donanımlı, e, sorgulanabilir, şeffaf bir hizmet sunmaya çalışıyoruz. Kurumsal bir hizmet sunmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda iki bin yirmi dört yılı itibariyle de biraz önce sizinle de sohbet ederken bahsettiğimiz Aerofoil modellerinin Türkiye distribütörlüğünü yapmaya başladık. Aynı zamanda da dünyaca ünlü bir İtalyan markası olan Nova Marine botlarının da aynı şekilde e, Türkiye distribütörü olarak çalışıyoruz.
Hı hı.
Ve bu bağlamda da e, yepyeni markalarla işbirliği yapmak üzere de çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Harika gerçekten. O zaman sizdeki yenilikleri de biz çok yakından takip edeceğiz Mustafa Bey.
Çok seviniriz.
Mustafa Bey, çok teşekkür ederiz programımıza konuk oldunuz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoşça kalın.